Selamlar arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoya hoş geldiniz. Umarım muhteşem bir gün geçiriyorsunuzdur. Korkmayın, muhteşem bir gün geçirmiyorsanız bile şimdi vereceğim haberden sonra hepiniz muhteşem bir gün geçirmeye başlayacaksınız. Normalde biliyorsunuz maçlarda tanındığım için tadım kaçardı. Çünkü tanındığım zaman insanları trolleyemediğimi düşünürdüm. Fakat bu sefer tanınmam hepimizi mutlu edecek. Çünkü bugün tanındığım her maç başına bir kişiye yedi yüz kırk V P hediye edeceğim. Toplamda on maç atacağız ve video sonunda bu on maçın kaç tanesinde tanındıysam Discord üzerinden o kadar çok kişiye yedi yüz kırk V P veriyor olacağım. O yüzden hala Discord'a katılmadıysanız discord nokta gg slash warlicia adresinden Discord sunucumuza gelebilirsiniz. Ayrıca bildiğiniz üzere Valorant'ta Valorant Points'ler çok pahalı ve biz de ne yapıyoruz? Alternatif olarak epin nokta com'dan Valorant Points satın alıyoruz. Çok daha uygun ve güvenilir Valorant Points almak istiyorsanız siz de epin nokta com'u tercih edebilirsiniz. epin nokta com'da hala üyeliğiniz yoksa açıklamaya bıraktığım referans linkimden üye olursanız hem size daha çok V P verebilirim hem de beni kocaman desteklemiş olursunuz. O yüzden hala epin nokta com'a üye değilseniz referans linkim sabitlenmiş yorumlarda mevcut. Oradan üye olmayı unutmayın. Toplamda on maç atacağız ve bu on maçın kaç tanesinde adım doğru bilinirse o kadar çok V P dağıtacağım. Haydi o zaman maçlara geçelim. Arkadaşlar normalde her videomda beş maç atarım ama bu sefer daha çok kişinin beni tanıma ihtimali ve daha çok size V P verebilme ihtimalim için totalde on maç atacağım. Bu arada gençler, e, bu tarz içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız, yani size hediye verdiğim, V P dağıttığım içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapıyorsunuz?
Karşılaşma bulundu.
Videoyu beğenmeyi unutmuyorsunuz. on bin beğeni gelirse eğer ki bu videoya en kısa sürede bu tarz ikinci bir içerik hazırlayıp çekeceğimin size garantisini verebilirim. Bakalım beni tanıyacaklar mı? Mik yok mu gençler? Ha tamam o zaman. Adamın gerçekten mik yok oğlum, sesi gelmedi. Şansı arkadaşlar ilk maçtan konuşmayan takım geldi. Zaten ilk maçtan beni tanıyan çıksaydı şaşırırdım yani.
Bu yarının son turu. Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, ilk maç kimse konuşmadığı gibi bir de konuştuğum için susturulmaya çalışıldım. Yani tanınmadık. Şimdi şöyle bir fobi oluştu. Normalde tanırlar, tanımasınlar diye çabalarım. Şimdi de tanınmayıp rezil olma gibi bir durum var. Ondan korkuyorum birazcık. Allah'ım lütfen tanıyın beni de insanları mutlu edeyim.
Of, heyecan sardı ya.
Bence sen o şekilde müzik çalabilirsin Ray.
Yapamam belki ya. Senin ses bana birden tanıdık geldi ama.
Allah Allah, nereden? Yeah! Eğer ki adımı doğru bilirlerse arkadaşlar bir kişiye yedi yüz kırk V P'yi garantilemiş olacağız. Hadi bakalım. Tam diyordum ki Allah'ım sen utandırma, ya tanınmazsak ya tanınmayıp da rezil olursak diyordum.
Oğlum bir konuşsana.
Merhaba. Kime kime benziyorum arkadaşlar?
YouTube'da bir tane kız var böyle şey yapıyor.
Ne yapıyor?
Trollüyor falan öyle değişik bir şeyler.
Adını hatırlıyor musun peki?
Bakacağım ismine.
Eğer ki adımı doğru bilirsem bir kişiye yedi yüz kırk V P hediye edeceğim Discord'da.
İsmini söylüyorum.
Warlicia. yüzde yüz bildim, doğru mu?
Doğru. Yolla Jet. Arkadaşlar Jet'in kim olduğunu bilmiyoruz ama Jet Emir'e selam söylüyormuş. Emir sen kendini biliyorsun aslanım. Evet, bir tane yedi yüz kırk V P'yi garantiledik. Üçüncü maçtan devam ediyoruz. Hala sekiz tane daha kazanabilme şansımız var gençler. sekiz tane daha.
Reyna gel flashlayayım, çıkalım buradan.
Tamam.
Ne görecekler?
Var bu arada.
Gözlerini...
Sağ sağ sol.
Körüm, full körüm.
Zafer hayattır.
Hayırdır Chamber, tanışıyor muyuz yoksa? Yoksa beni bir yerden tanıyor musun? Evet, bu takım beni hiç tanımıyor gibi. Hiç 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 pas vermediler. Dördüncü maçtan devam ediyoruz arkadaşlar. Merhaba.
Merhaba. Zula'yı bitirdin.
Zula mı?
Reyna'ya diyorum.
Ya bunların beni tanıdığını hiç zannetmiyorum ama. Yaşı çok büyük abiler gibi geldiler. Zula'dan falan bahsediyor. Siz şimdi Zula mı oynuyorsunuz? Ben mi yanlış anladım?
Reyna Zula'yı bitirmiş. Valorant'a başlamış.
He.
Orayı batırdı, buraya geldi yani.
Ama şey, yaş kaç ki yani? Bayağı büyüksün herhalde.
yirmi beş.
O sesin daha olgun geliyor. Ben daha büyük bekliyorum.
Yok ya, biraz geç uyandım ya bugün, ondandır.
İyi savaştın.
Bir an alamayacağım diye korktunuz değil mi?
Yarabbi şükür ki aldım. Allah'ım. <laughs>
Bir şey yok, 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 bir şey yok.
Ben gözlerim kanamadı, tamamdır.
Ay.
Hatice'ye değil neticeye bakalım diye bir laf vardır. Şaka mı? Ha, tamam.
Geç arkalarından.
Bir düşman kaldı.
Helal. Bıçakla onu, bıçakla bıçakla bıçakla.
Görevin daha bit.
Dur dur, bıçak attı.
Dedi.
Helal. Görüyor musun be?
Cici.
Helal.
Vallahi adamlar Zula'dan geldim ben deyince beni tanıma ihtimallerinin olmadığını bilerek çok zorlamadım arkadaşlar şansa. Ama bence eğlenceli bir maç geçirdik. Moralimizi bozmak yok. Hala altı tane maçımız daha var. Eminim ki tanınacağım ve size bu V P'leri vereceğim arkadaşlar. Let's go. Yani kaç tane Spike Rush maçı attım bilmiyorum ama çoğunda gelen takımlar konuşmuyor. Umarım bu maçta konuşurlar çünkü konuşulmayan maçları saymıyorum haliyle. En azından konuşsalar, muhabbet dönse, tanımıyorlar mı tanımıyorlar mı beni onu anlasak çok daha güzel olacak. Ne tarz bir şey istiyorsun Neon?
Korku olmasın yeter. Şeyi izledim bir, Sınırın Ötesinde. Ondan sonra bir tane kör adam var ya, evine hırsızlar giriyordu, adı neydi unuttum.
Bak o tarz şeyleri seviyorsan Midnight diye bir tane film var. Çok iyi.
Midnight'ı biliyorum, hatırlıyorum. Bu Tommy Shelby var ya, neydi onun adı filmin?
Böyle şey <laughs> mafya gibi olduğunu mu diyorsunuz?
He he, adını unuttum.
Evet, evet.
Ben bilmiyorum.
Onu izledim.
Editlerini çok gördüm ama.
Met- Yapan doktorları izledim, kimyagerleri, o dizileri. Breaking Bad.
Breaking Bad'i mi diyor?
He he he, aynen aynen aynen.
Bu neydi ya Tom Shelby olan?
Peaky Blinders.
Yaşa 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 aynen Peaky Blinders.
Peaky Blinders.
Onu izledim işte, bitirdim.
Alice in Borderland diye bir tane dizi var. İzlemediysen efsane.
Ya, İzledim izledim. İzledim de o biraz ne bileyim.
Oğlum izlemediğin şey kalmamış ki. <laughs> Allah Allah.
Tamam kardeşim, direkt The Walking Dead'e başlasan.
O ne bileyim biraz değişik geldi o bana. Ya kim kime basıyor belli değil.
Biraz
Değişik biraz.
Kanka şey, bir tane YouTuber var, ben sana onu önereyim.
Kim o?
Gördün mü hiç? Yazdım bak chat'e.
Biliyorum da ben bunu sanki.
Kanka, Queen of Soap izliyorsun.
Görmüş olabilirim. Yabancı gelmiyor.
Hem oynadığım bir oyun hem de komik içerik çekiyor. Gülersin belki.
Sen misin yoksa o?
Allah Allah, ben miyim yoksa o? <laughs>
<laughs>
Aa, o mu lan yoksa?
Evet.
Sen şey değil misin oğlum?
Ulan tüm sürprizi bozdunuz ya.
Beyaz, beyaz, beyaz tenli zayıf kız.
Beyaz tenli zayıf kız mı? <laughs> Oğlum geçen gün bir YouTube videomda yorumu obez yazmış bana, şimdi bir düşündüm bir saniye.
Evet.
Kanka benim saçım iki renkli.
Sen sen tabii.
Bir tarafı kahverengi, diğer tarafı sarı.
Tamam işte, önden arkadan sallıyor. Doğru doğru, sensin o.
Allah.
Oğlum ne yaptı lan o?
Ne oluyor oğlum, adam Beyblade'e dönüştü.
Oğlum.
<laughs> Neyse arkadaşlar, zor da olsa sizin için ikinci yedi yüz kırk V P'yi de kaptım. Geriye kaldı beş maç. beş maçın beşinde de tanınmayı başarabilirsem beş tane daha yedi yüz kırk V P eder bu. Hadi bakalım. İyi akşamlar. Normalde ben video çekmeye çalışırken sürekli beni tanırlar ve maçlarım bozulur. Ama şimdi tam tersi, tanınmaya çalışıyorum, konuşuyorum, kimse beni tanımıyor. Yani inanılır gibi değil. İstesem yaşamayacağım bir şey yaşıyorum.
Bir tık olmadı.
Ne o, senin sesin bana bir yerden tanıdık geldi ya.
Senin sesin de çok tanıdık geldi ya.
Bu senin için kardeşim.
Allah Allah.
Evet.
Tanışıyor muyuz acaba?
Bilmem, beni tanıyor olabilir misin ki?
Hmm, olabilir.
Ben tanıyorum bu arada.
Gerçekten beni tanıyor musun Reyna?
Evet.
<laughs> Reyna, eğer ananı... Anın değil pardon.
Biri gitti. Ayakta kalan son oyuncu.
Reyna, eğer kim olduğumu doğru bilirsen Discord'dan bir kişiye yedi yüz kırk V P kazandıracaksın.
Hadi Reyna sen de.
Var.
Reyna hala düşünüyor.
Bu sen busun işte, var liste olan yok mu?
<laughs> Gerçekten tanıdınız mı lan?
Ya gerçekten şey tanıyorum bu arada seni, yani izliyorum hala.
<laughs>
Hepsini vurun.
Sen bunu da hak ettiniz. <laughs> Çok tatlısınız bu arada. Şimdi normalde hep beni tanımayın maçlara gelince dediğim için beni tanısalar da söylemiyorlar gördüğünüz gibi. O yüzden ben birazcık ittire kaktıra söyletiyorum ki daha çok kişiye V P hediye edebileyim. Yani dönüp kimse yoruma ama sen kendini zorla tanıttırmışsın falan demesin. Ben bunu sizin için yapıyorum yani. Ama işte bakın izleyicilerim ne kadar sadık. Beni tanımışlar en başında ama bozmamak için nasıl çaba sarf ettiler. Var ya, hepinizi kocaman öpüyorum. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar kaç maçtır çabalıyorum size V P verebilmek için. Eğer ki bu şekilde hediyeli videolar çekmemi istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Videoyu beğeniyorsunuz. Ne kadar çok istek olursa videolara o kadar çok o tarz içerik çekiyorum bildiğiniz üzere.
Karşılaşma bulundu.
O yüzden videoları beğenerek ne tarz içerikler istediğinizi bana belli edebilirsiniz. Aa, adam iki aydır oynamıyorum diyor. İki aydır oynamayan adam beni nasıl tanısın ya? Neon sen YouTuber mısın?
Bilmem öyle miyim?
Bilmem, ben de sana soruyorum, öyle misin?
Öyleyim galiba.
Neon var mı izlediğin YouTube kanalları Valorant'ta?
Çekilin yolumdan.
Denk gelenleri izliyorum ya.
Seni bul.
Niye sordun ki?
Hiç merak ettim. Ben de öyle eğlenceli içerik üreten kanal arıyorum da izlemek için.
Ha, okey.
Bu Neon beni tanımıyor ya. Ben belki Neon YouTuber kardeşimiz beni bir yerden çıkartır, belki karşısına çıkmışımdır, önerir falan dedim de hiç pas vermedi. Maalesef ki bu yedinci maçı tanınamayarak geçirdik.
Evet. Hızlı hızlı.
Bu mu? Maçıma sürekli anime kızları geliyor ya. Şaka mıdır?
Her yerdeler ya. Lanet olsun, her yerdeler.
Anime kızları gerçekmiş dostum.
Nefret ediyorum ya.
Değiştirmeden önce son.
Lan Neon.
Evet.
Yakalandım mı arkadaşlar?
Abi sen ünlü müsün? Abi Sova abi.
Arkadaşlar izninizle izninizle bir vlog çekebilir miyim? Oğlum çok iyi yapıyor lan. Uvu yap Neon.
Evet.
<laughs> Oğlum çok iyi. Neon sen soundpad mi basıyorsun lan?
Evet.
Ben bir an gerçekten onun o sesi çıkardığına inanmıştım. Beni neden kandırdınız ya? <laughs> Çok iyi yapıyor diyorum bir de ya. Of.
Tabii efendim. Ben bozmak istemedim seni de.
Uf, kalbim çok kırıldı. <laughs> Ben bu ele ölmeyeceğim arkadaşlar. Bir farklılık yapıp. Be- belki adam vururum bundan. Vurdum lan.
Oo.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Nerede nerede nerede?
Şurası.
Helal.
Helal.
<laughs> Kendime helal diyorum vallahi.
Kendinize iyi bakın. Bay bay. Neyse.
G G görüşürüz. Bakalım kalan son iki maçta tanınacak mıyız? Hala bu V P sayısını altıya çıkartma ihtimalimiz var. Teşekkür ederim Sage.
Rica ederim.
Merhaba.
B B B.
Bir düşman kaldı. Yoluna. Spike yerleştirildi.
Ultim hazır.
Sage'in beni tanıdığına emin edebilirim. Sage neden o kadar öfkelisin bana?
Bilmem.
Yoksa yoksa beni bir yerden tanıyorsun ve dövmek mi istiyorsun?
Bilmem.
Birinci olduğun için şu an.
Özür dilerim Sage. Vurma dersen vurmam.
Keyifli oluyor.
Çekirge bir zıplar, iki zıplar. Üçüncü de.
B'de.
Ya Sage beni tanıdığını söylemeyecek gibi. Nasıl konuşturabilirim Sage'i? Beni tanıdığına eminim bu arada ya. O tatlı tatlı kafama bıçak atmaya çalışışlarının başka bir açıklaması olamaz. Sana evcil hamsterımı göstermek istiyorum ben. Adı Hüsnü.
Hüsnü başkomiserim.
Bir düşman kaldı.
Bu da ejderha yavrum.
Çok güzelmiş.
Sage daha önce maçıma gelmiş olabilir misin?
Hayır.
Sage gerçekten beni tanımıyor muydu acaba, yoksa bozmak mı istemedi ya? Birazcık zorladım ama olmadı gençler bu maç. Ve şimdi sonuncu maça geçiyoruz. Haydi bakalım, tanınabiliriz ya.
Karşılaşma bulundu.
Tanınabiliriz. Yarı yarıya olması okey bence. Reyna, mikrofonun ne?
Mikrofonun kulaklık mikrofonu.
Böyle çok net geldi sesin de o yüzden merak ettim.
Ha, biraz para verdim mikrofona da. O yüzdendir.
Hangi kulaklık?
Çakma galiba, bilmiyorum.
O kadar para verdim dedin, çakma olabilir mi?
Salladım.
<laughs> Ya oğlum beni niye kandırıyorsun oğlum? Allah Allah, eline ne geçecek sanki? Merhaba. Bir şey mi oluyor?
Ha, yorunun bana varmış, konuşamıyormuş.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Tamam tamam. Tamam tamam anladım ben onu.
Ah lan, ne dertler var be.
Sık, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Kusursuz. Son otuz saniye. Bir düşman kaldı. Çekildi. Ultim hazır.
Ee, a- İkinci abla. Yoru abi şey diyormuş, ben yanlış anlamışım.
Efendim?
Sen YouTuber mısın? Sesin çok tanıdık geliyor diyor. Bir konuşsana.
Allah Allah, kimmişim? Adımı sorsana, kimmişim?
Harbi sesin çok tanıdık geliyor.
Tik- TikTok TikTok TikTok'ta da var böyle bir iki tane.
Kimsin lan sen?
De ben pek benzetemedim. Ya.
Kimsin lan sen?
Neymiş adım, tahmin etsin bakayım, doğru mu bilmiş?
A, a- tahmin etsene Yoru abi. Bir dakika, o şu an adamla Besat.
Kimsin lan sen?
<laughs> Oğlum sen niye beni tehdit ediyor gibi konuşuyorsun?
Çok nazik bir şekilde sordu adam sana.
Yok yok, çok nazik bir şekilde sordum.
Abi benim bir TikTok'ta on bir K abone şey var, takipçi var. Reklam yapayım mı?
Ha benim de bir beş yüz milyon var biliyor musun?
Ablam benim de şey, benim de doksan altı bin ablacığım.
Vallahi mi?
He.
Oha lan. Ünlüymüş amına koyayım.
Oo, ünlü olduk desene Reyna. Reyna.
Yo, abi vallahi ünlüymüş. Ya dur bir dakika, iyi oynayayım da. Valika. Vali, Vali bir dakika.
Warlicia.
Tamam warlicia he.
Adam acıdım falan diyor bize beyler.
Ama
As abla ben seni biliyorum ha.
<laughs> niye böyle?
Dur bakayım bir. Ben YouTube'da karşıma çıkmıştın iki kere.
Yok benim çıkmadım.
Öyle.
Bundan sonra çıkacağım arkadaşlar çünkü abone olacaksınız değil mi?
İnşallah inşallah.
Ben abone seni takip ediyor olmam lazım abla ya.
Böyle de bitirelim o zaman.
G G.
Hmm.
Ne demişler? Acıma yetime.
G G.
Neyse.
Döner koyar.
Evet.
Ben söylemedim. Ben söylemedim. Ben yarıda bıraktım vallahi. Kimse beni suçlamasın. Sonra dönüp diyorlar ki Warlicia küfür ediyor. Ben küfür etmem. Ben takımın <laughs> küfür etmesine yardımcı olurum. <laughs> Bu son maçla birlikte totalde on maçın beşinde tanınmış oluyoruz ve bu da demek oluyor ki Discord'da beş kişiye yedi yüz kırk V P hediye edeceğim. Bu videoyu siz ayın sekizinde izliyor olacaksınız ve günlerden salı olacak. Okul olduğu için vesaire hafta içi telefonuna bakamayanlar olduğunu biliyorum. O yüzden ta pazar gününe arkadaşlar beş kişiye yedi yüz kırk V P'yi Discord'umdan dağıtmış olacağım. O yüzden pazar gününe kadar Discord'a katılmayı unutmayın. Discord adresimiz discord nokta gg slash warlicia arkadaşlar. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Ben birazcık tanınmak için ekstra zorladım ama beni tanıyanlar da vardı. Benim içeriğimi bozmamak için tanıdığı halde susanlar da vardı.
Bence çok güzel bir içerik oldu. Ben çok eğlendim. Genellikle insanlar beni tanıdığında video çekemediğim için üzülürken bu sefer insanların beni tanımasıyla sizi mutlu edebilmek bana çok iyi geldi açıkçası. Bu tarz içerikler çekmemi istiyorsanız videoyu beğenmeyi ve daha fazlasını görmek için kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bay bayın.